Hayatımızı kolaylaştıran ürünlere bir tanıtımını yapmak istiyorum size. Pushidun marka bir ürün. 6000 mAh kapasiteli. Şimdi bu ürün ne işe yarıyor efendim? Bu bir güç bataryası. Gavurca ismiyle Powerbank. Şimdi şurada gördüğünüz gibi telefon ve tablet şarjı yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi 6000 mAh kapasitesi var. Yani 3000 mAh kapasitesi iki telefon şarj edebilir. Misal. Diğer yandan ürün şu düğmeden açılıyor. 4 ışık tam şarjda olduğunu gösterir. Şimdi alameti farikasına geleceğiz bu cihazın. Şimdi bunun kutusunda o tabii, onu çıkarmadım. Bir hususi aparatı var. Akünün kutup başlarına takıyorsunuz ve bir de buradaki başlıklara takıyorsunuz. Diyelim ki arabanızın aküsü bitti. Ne yapmanız lazım? Akü takviyesiyle başka bir arabadan elektrik alarak arabanızı çalıştırmanız lazım. İşte bunun da bir süre bekleyerek güç aktarımı yapıyorsunuz. Akü biraz besleniyor. Sonra arabanızın marşını yapıyorsunuz. Bu o işe de yarıyor. Ayrıyetten efendim LED lambası da var. Ne hikmetse bir türlü yanmadı şimdi. Az önce yanıyordu. Çekim yapıyoruz ya. Çekim yaptık mı yanmaz. Böyle şeyler hep böyledir. Benim talim yoktur. Bir şey çekersin takılır gelir. Şurada bir de led lambası var. Şimdi niyeyse yanmadı ama yanıyor. Normalde yanıyor. Efendim bozuk falan değil. Evet. Lambamız da yandı gördüğünüz gibi. Bu da karanlık durumlarda bilhassa araçta bazı hallerde lazım olabiliyor.